Evet efendim, hürmetler, saygılar, tekrar hoş geldiniz. Ee, umarım sınavlarınız güzel ve keyifli geçiyordur. Her zaman söylüyorum, ben burada elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Umarım küçük de olsa bir faydam oluyordur. Evet, monopol piyasada monopol firmanın uzun dönemde denge kavramını anlatmaya devam ediyorum. Geçen videoda girizgahta söylemiştim. Monopolcü firma uzun dönemde kısa dönemde elde ettiği iktisadi karı korur ve devam eder. Piyasaya giriş bir şekilde engellenmiş olduğu için. Ancak monopol firma uzun dönem dengesini sağladığında şöyle bir fabrika büyüklüğüne bakmamız lazım. Şimdi monopolcü firma uzun dönem dengesinde optimum ölçekte tesis kurabilir. Optimumdan küçük tesis kurabilir. Hatta optimumdan büyük ölçekte tesis kurabilir demiştim. Geçen hafta o lanet olası grafik yardımıyla optimumdan küçük ölçekte tesisi anlatmıştım. Bu hafta monopolcu firma uzun dönem dengesini sağlayacak. Ancak bu sefer optimum ölçekte tesisi kurup tam kapasiteyle üretime devam edecek. Demek ki piyasa ya da piyasadaki talep bir önceki videoya göre bir tık daha geniş ve büyük. Buyurun, bekliyorum. Evet arkadaşlar, hemen mevzuya girmek istiyorum. Şimdi madde bir ile başlıyorum. Dediğim gibi önceki videonun devamı niteliğinde ve karakterinde olduğu için biraz hızlı geçebilirim. Öncelikle denge noktamızı bulalım. Defalarca söyledim. Marjinal maliyet, marjinal gelir eşitliğinin sağlandığı nokta. Bu kısa dönemde de böyle, uzun dönemde de böyle, tam rekabette de de böyle, monopolde de de böyle, Ankara'da da böyle, Viyana'da da böyle. Firma dengesi. Emre amca eşitli. Şu E noktasına şekle bakın, şekilde. E noktasına dikkat edin. Zaten bugün E noktasının üzerinde ne ararsam var. Öğrendiğimiz bütün maliyet ve hasıla kavramları var. Hani var ya bir şarkımız.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık.
Nerede? E noktasında. İyi dinleyin. Şimdi öncelikle E noktasında bir dengemizi bulalım arkadaşlar. M R'ye bakın, mavi. M R. Hemen yeşile bakın. S M C kısa dönem marjinal maliyet.
Ve buraya bakın, kahverengi yukarıda uzun dönem marjinal maliyet. Hemen birinci paragrafa bakalım. Marjinal hasılat eşittir kısa dönem marjinal maliyet eşittir uzun dönem marjinal maliyet. Bitti. Tekrar söylüyorum. Lütfen buraya bakın. bir. Şurada marjinal hasılat. iki. Kısa dönem marjinal maliyet. üç. Uzun dönem marjinal maliyet. Yani bir şekilde Emre amca koşulunu sağlamış olduk. Hemen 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 hızlıca E noktasının yatay eksendeki iz düşümü Q sıfır. Demek ki Q sıfır kadar mal satarak monopolcü o tekel firma dengesine kavuşmakta, karını maksimum kılmakta. Ne yapıyorduk? Q sıfır denge üretim miktarından, bunu her videomda defaten anlatacağım. Yukarı devam ediyoruz. Benle birlikte devam edin ve talep doğrusunu, talep eğrisini, diğer adıyla ortalama hasılat doğrusunu buluyoruz. Nerede A noktası? A noktasının dikey eksendeki iz düşümü P M monopolcü fiyat. İkinci maddede tamam. Zaten iki ne diyor? Q sıfır kadar malını, evet, yatay eksende Q sıfır kadar mal malını P M monopol fiyattan satmaktadır. Tamam. Şimdi uzun dönem dengesinde merak ettiğim husus, acaba bu firma optimum ölçekte mi? Optimum ölçeğin altında mı? Optimum ölçeğin üstünde mi? Şimdi arkadaşlar, optimum ölçek kavramını analiz edebilmemiz için L A C'yi, uzun dönem ortalama maliyeti kovalıyorum. Kapasite kavramını analiz edebilmek için de kısa dönem ortalama maliyet kavramını kovalıyorum. Şimdi tahtayı hemen silmem lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın E noktasında. Şimdi E noktasının yukarısına ya da aşağısına bu sefer gitmeme gerek yok. Niye? Şimdi ben niye arıyorum arkadaşlar? Ne demiştim? Uzun dönem ortalama maliyet. Buraya bakın, buldum. Buradayım. Bu bir. Başka neyi arıyorum? Kısa dönem ortalama maliyet eğrisi, bu iki. İkisini de buldum. Ve bakın arkadaşlar, dikkat edin. Her ikisi de E noktasından geçiyor ve her ikisinin de, yani hem S A C'nin hem de L A C'nin hangi noktasındayız?
Minimum noktasındayız. Dikkat ederseniz uzun dönem dengesinin sağlandığı, Emre amcanın sağlandığı E noktasından hem kısa dönem ortalama maliyet hem uzun dönem ortalama maliyet geçiyor. Ve bu iki eğri yani S A C ve L A C birbirine teğet oluyor. Teğet oldukları noktada her iki eğrinin minimum noktası. Yani monopolcu firma uzun dönemde uzun dönem ortalama maliyetin minimal noktasında, bu bir. Kısa dönem ortalama maliyet eğrisinin minimal noktasında üretim yapmakta. Bu bir nirvana. Nirvana işte ne zıkkımsa e, mükemmel bir nokta. O yüzden üçüncü maddeye bakın. Diyor ki monopolcu optimum ölçekte tesis kuruyor. Neden? Çünkü uzun dönem ortalama maliyet eğrisinin minimum noktasında. Bu bir. Ayrıca diyor tam kapasiteyle çalışıyor. Neden? Kısa dönem ortalama maliyet eğrisinin minimum noktasında. Dikkat edin. Dikkat edin. Bakın Q sıfır denge üretim düzeyi, iyi bakın, hem L A C'nin uzun dönem ortalama maliyet eğrisi hem de S A C'nin kısa dönem ortalama maliyet eğrisinin hangi noktasına? Minimum noktasına tekabül ediyor. Yani denge, denge o minimal noktaların ne solunda ne sağında, tam o minimal noktalarda gerçekleşiyor. Evet efendim. Neyi gördük? Uzun dönem dengesinin sağlandığı noktada firmanın, monopol firmanın hem optimum ölçekte tesisi kurduğunu hem de tam kapasiteyle çalıştığını E noktasında gördük. O zaman bir tüyoda olur ya çakallık yaparız. Optimum çapta tesisi kurduysan ve tam kapasite ile çalışıyorsan öğrendiğin bütün öğretiler alayı, kısa dönem, uzun dönem, ortalama maliyet, marjinal maliyet hepsi bir noktadan geçiyor. Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Nerede? Optimal noktada. Nerede? Tam kapasitede. Gelin küçük bir anekdot geçelim. Uzun dönem dengesini sağladı. Kim? Monopol firma. Tamam. Karını gene gördüğünüz o buz mavisi alanda maksimize etti. Bunu tekrar anlatmadım. Tamam. Şekle dönüp bir bakarsınız, geriye dönük. O P M, A, C, E dikdörtgeni iktisadi karın maksimize edildiği dikdörtgen alandır. Tamam. Dengeyi sağladık ve bu dengeyi sorguladık. Kardeşim optimum noktada mısın? Optimumdan küçük müsün? Optimumdan büyük müsün? Ve neye baktık? L A C uzun dönem ortalama maliyet.
S A C kısa dönem ortalama maliyet. Ve gördük ki E noktasında, yani Q sıfır üretim düzeyine tekabül eden noktalarda onlar birbirine teğet geçiyor ve her iki eğri de minimum düzeyine ulaşıyor. Vay be monopol, helal olsun. Hem L A C'yi minimum kılarak optimum çapta tesis kurmuşsun, hem de S A C'nin minimum noktasında tam kapasiteyle çalışmaktasın. Bravo. Tamam efendim. Bana müsaade var mı? Like'lar, mike'lar lütfen. Ara sıra söylüyorum, hatırlatıyorum. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.